Saygıdeğer Yavuztürk kardeşlerim, gün bugün gerçekten söylüyorum, biz de artık Sultan Murat gibi, Bahçelievler gibi inşaatlarımızı yapabileceğiz. Ne diyordu emlak uzmanı? Üsküdar'ın imar sevdalısı. Müstakil parsellerde çatır çatır inşaatlar yapılıyor. Yavuz Türklü seyrediyor. Seyretmeyeceğiz kardeşlerim. Biz de artık bu binalar gibi inşaatlarımızı yapabileceğiz. 206 bin metrekare olan tek parsel 25-30 parsele bölündü kardeşlerim. 1500, 1700, 2000, 2500, 3000 metrekarelik parseller oluştu. Ne yapacağız? Parselimize bir araya geleceğiz. Böyle muhteşem binalara, dairelere sahip olacağız kardeşlerim. Özellikle bina sahibi kardeşlerimize söylüyoruz. Sevgili kardeşlerim, binalarınızın tapularını yükseltin. Unutmayın, Yavuz Türk mahallemizdeki emsalimiz muhteşem. 100 metre tapumuza 200-220 metrekare inşaat hakkımız var. Bunu çok iyi değerlendirelim. Başta emeği geçen Sayın Başkanımıza, yönetimine çok teşekkür ediyoruz. Esas bu çalışmanın alın terini kim döktü derseniz, bir adam var. 8 yıl çaba sarf etti, uğraştı, anlattı. O adam Üsküdar'ın imar sevdası, emlak uzmanı Selahattin Özgür. Bir teşekkürü de Çengelköy Gazetesi hak ediyor. Milyonlarca defa teşekkür ediyoruz Çengelköy ailesine. Bizi bu konuda hiç yalnız bırakmadı. Kentsel dönüşüm konusunda, parsellerin ibrazı konusunda çok haberler yaptı. Var olasın Yalçın abiciğim. Seni hiçbir zaman unutmayacağız. Desteklerin devamını bekliyoruz. Yeni parsellerde çalışmalarımızı haber yapmanı bekliyoruz.